Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün Truck Simulator Ultimate'de yeni güncelleme ile ilgili bir video çekeceğiz. Evet, güncelleme birkaç gün önce geldi ama ben yeni çekiyorum arkadaşlar. Malumunuz işimiz gücümüz oluyor. Hemen çekemedik. Evet. Şunu bir kapatayım da. Arkadaşlar ikinci el pazarı açılmış. Oradan ikinci el teklif vererek satışlar, alışlar yapabiliyoruz. Yeni trafik araçları eklendi. Çok güzel. Trafik yapay zekası gelişti. Bu çok harika olmuş arkadaşlar. Selektör yapınca yol verme, sinyal verme, bilmem ne. Süper. Önden gelene selektör yapınca çok iyi. Trafik tırlarının dönüşleri geliştirildi. Bu neymiş? Ha. Araç farları geliştirildi. Fantastik ayarda yağmurlu hava için yansıma eklendi. Süper. Araçların dönüş hassasiyetleri geliştirildi. Gün batımı eklendi. Çarpışma ve kayma sesleri düzeltildi. Korna sesleri özelleştirme eklendi. Abi harika olmuş ya. Araba dorsesi ve damperli dorse yenilendi. Yol yardım butonu eklendi. Birçok hata düzeltmesi yapıldı. Evet, oyunumuza girelim ve arkadaşlar bir deneyelim bakalım araçlar nasıl olmuş, nasıl olmamış. Hemen herhangi bir oyuna giriyorum. Abi bu selektör olayı güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Şuraya arkadaşlar basılı tuttuğunuzda selektör yapıyor şöyle. Çok güzel. Işıklar geliştirildi diyor. Oo. Arkadaşlar bilerek akşamüstü yaptım. Şöyle gün batımını da görürüz dedim. Harika olmuş gün batımı da. Dorsemizi alalım. Şöyle bir kısa bir yolculuk yapalım. Yalnız arkadaşlar şuradaki olay işte burayı kapatamıyorsunuz selektör vermek için. Şöyle deneyelim ya. Bakayım. Tırlar yapıyor herhalde karşı selektörü. Şöyle bir ana yola çıkayım arkadaşlar. Tırlarda falan deneyeceğim. Kornayı takmadım arkadaşlar. Onu da şey yapıyor. Şuna bir selektör verelim. Bak gördün mü? Selektör verdi. Tank. Karşı selektör veriyorlar arkadaşlar. Yol verme olayını göreceğiz. Yol verme olayını da göreceğiz. Şimdi mesela bu zaten sağdan gidiyor. Bu yol veremez. Şöyle bir selektör yapayım yine de. Deneme amaçlı.
Karşıdan gelen tırlar her türlü zaten şey yapıyor. Selektör veriyor. Bak şimdi verdim selektörü. Sinyal verdi. Sağa dönüyor. Süper. Abi sen de ver. Bak bu da sinyal verdi. Sola kırdı. Yollarda değişiklik olmuş mu ya? Değişiklik sanki olmamış gibi. Arkadaşlar bu süper olmuş ya. Şöyle iki taraflı birden gidince sağlı sollu en azından yol alamıyorduk. Şimdi yol alabileceğiz artık. Bak şimdi mesela şu yok. Bu zaten sağda. Buna bir şey yapamayız da şu ileridekine şey yaparım. Çok güzel olmuş ya. Yapay zekasını geliştirmişler trafiğin. Sen bir yol ver koçum. Sen bir yol ver. Ha, yol veremem diyor. Oo bak. Sağa geçemeyeceği zaman da dörtleri yakıyor arkadaşlar. Bak şimdi geçiyor. Sağ sinyal verdi. Abi harika olmuş. Şu kişiselleştirme ayarlarına bakalım. Neler gelmiş, neler gelmemiş. Mesela kornalara gelelim arkadaşlar. Aksesuarlar da mıydı? Aynen. Korna sesleri, evet. Yani normal. Normali buydu zaten. Evet, korna 3. Güzelmiş. Bu. Yani. İyi, güzel. Hafif tok ses. Bu ne lan, tren mi geçiyor? Bu da güzelmiş bak, bunu da beğendim. <laughs> Çok iyi ya. Bu da çok iyi olmuş. Korna 14 tuttum bak. Of. Bunu da mı eklediniz? Yapmayın ya. Abi bu klasik tır şeyi. Korna 18. 18 satın aldım ya. Şunlar da güzelmiş mesela. Bunlar da güzelmiş. Ama gerek yok yani bence, bilmiyorum. Bana çok şey geliyor. Gereksiz geldi. Ama güzel. Yapmaları iyi olmuş yani. Bir yerde ihtiyaç vardı aslında böyle şeylere.
İkinci el pazarına bakalım arkadaşlar. İkinci el pazarı, evet. O teklif verme olayı var. Süper. O mesela bakın bunu 11 tane teklif vermişler arkadaşlar. Volvo FH 2021. Bunu neden satar ki adam ya? Meraken soruyorum yani. Yani alabileceğin zaten en iyi şeyi almışsın. Kalan süre, lan param olsa basardım ha. Gerçi herkes şu an basıyor. Bak 700, 800 oldu arkadaşlar. Lan sıfır alsanız daha ucuza alacaksınız belki ya. Gerçi kaç para bilmiyorum da. Evet, 5 saniye kaldı. 4, 849 oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. 840, son saniye biri basmış ya. Şaka gibisin, 867, ben bile göremedim onu. <clears throat> Şaka ya. Bakın buradan geçebiliyorsunuz arkadaşlar, sağa sola. Her türlü. Bak bir tane daha var. Deli gibi para basıyorlar bunlara ya. Abi harika. Burada arkadaşlar beklediniz. Mesela teklif verdim buna. Bekliyorum artık o. Bu ne abi? Tamamlanan teklifler. Ben bir teklif sattığımda, araç sattığımda arkadaşlar, onu şey yapıyor. Oradan takip ediyorsunuz. O kadar. Nasıl satıyoruz? Çekicilerime geliyorsunuz arkadaşlar. Göster dedim. Sat diyorum. Bu kadar basit. Mesela bir tane satayım diyeceğim de BMC Fatih var, DAF var. Gerek yok ya bunları satmaya. Bende bir şey yok ya arkadaşlar yani. Artık işçi de almıyorum. Para da oluyor ama ben kendi işçilerimi zor zaten işe zapt ediyorum yani. İşe yollayabiliyorum. O yüzden almıyorum. Evet arkadaşlar, güncellemede bir sürü şey gelmiş. Gün ışığı diyecektim lan. Gün batımı. Gün batımı gelmiş. Valla harikaydı ya. Gün batımı, korna sesleri olsun. Değişik kişiselleştirme ayarları gelmiş. Bu seride artık daha da sıklaştıracağım arkadaşlar Truck Simulator'ı. Çünkü abi çok güzel güncellemeler geliyor ve ardı ardına geliyor. Daha geçen ay yeni güncelleme geldi. Gerçekten oyun kendini artık geliştirmeye çabalıyor ve ben de bunun içeriklerini arttırmayı düşünüyorum. Haftada 1-2 tane video çekiyordum. Artık bunu arttırırım herhalde diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Belki 2, belki 3 video, 2 sabit olur. Üçüncüyü de zorlarız arkadaşlar inşallah. ETS'de çekeceğiz haliyle. Onu da hesaba kataraktan 2-3 diyorum yani, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.